Simge Hanım ben Ben detay alıyorum.
Tamam.
Tamam sen de.
Evet, iyi akşamlar Simge Hanım, nasılsınız?
İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Çok iyiyim, siz?
Teşekkürler, bizler deyiz. Yine her konser öncesi olduğu gibi muhteşem bir kostümle karşıladınız bizi.
Teşekkür ediyorum.
Tasarımcıları kim diye soralım öncelikle.
Tasarımcıların isimlerini söyleyemeyeceğim ama yeni bir stylistim var. Adı Tarık Gül. Tarık Bey beni giydiriyor. Onun ismini verebilirim.
Peki kullandığınız elbiseleri, kostümleri daha sonra başka konserlerde de kullanıyor musunuz? Yoksa bunlar nereye gidiyor, nasıl oluyor?
Yani kullanmamaya özen gösteriyorum. Parçaları değiştirip kullanmayı seviyorum. Ve kullandıktan sonra da onları Anadolu'da bu işi yapan benim gibi şarkı söyleyen solist arkadaşlarıma gönderiyorum. Onlar da benim kıyafetlerimi giymiş oluyorlar. Böyle bir sirkülasyon var aramızda.
Peki bazı açıklamalar vardı galiba.
Hı hı.
Sürekli aynı kostümü giyen ünlüler olduğunu ve siz aynı kostümü giyen ünlülerin profesyonel olmadığını düşündüğünüzü söylemiştiniz. Böyle bir açıklamanız vardı. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Yani profesyonel olmadıklarından ziyade şunu söylemeye çalıştım aslında. Kendi cümlelerimle bir daha tekrar edeyim ki tam anlaşılır olsun.
Evet.
Seyirci bazı sahnelere defalarca kere mesela geçtiğimiz yaz Alaçatı'da her hafta aynı sabit bir mekanda çıktım.
Evet.
O yüzden aynı kıyafeti giymek her hafta, düşünün ki fotoğrafımız çekiliyor. Bizi izlemeye bazen 3 kere, 4 kere, 5 kere aynı insanlar izlemeye geliyor. O yüzden aynı kıyafetin giyinilmesini doğru bulmadığımı söyledim. Biraz daha değiştirerek daha ekonomik şartlarda da bunu yapabiliriz. Ben sonuçta milyonlar harcamıyorum kıyafetlerime ve dünya markalarını her hafta, her konser giymiyorum.
Evet.
Ondan bahsetmedim. Farklı olmak, sahnenin, ben mesela seyircime, dinleyicime o kadar aşkla hazırlanıyorum ki onların beni her hafta aynı kostümle görmemeleri zaten beni çok mutlu ediyor ve her hafta aynı yerde çıkınca da doğal olarak seyirciye karşı da bir güzellik olmuş oluyor. O yüzden bunu tercih ediyorum. Bu benim fikrim sadece.
Peki Simge Hanım, kendi markanızı çıkarma gibi bir düşünceniz var mı? Yani kendi kostümlerinizi giymek ister miydiniz?
Var. İsterim, çok isterim. İlerleyen zamanlarda bununla ilgili de çalışmalar yapıyorum ve yapacağım. Ve yüzle ilgili, ciltle ilgili de bir şeyler yapmak istiyorum. O yüzden bunlarla ilgili şimdi birazcık çalışıyoruz, başladık çalışmaya. Çok keyifli olmaz mı yani her hafta istediğim kıyafetleri giymek, kendi tasarımlarımı?
Peki, tabii. Peki bugüne kadar hiç böyle bir şey oldu mu? Yani kendi tasarımınızı hiç giydiğiniz oldu mu? Böyle bir şey yaptınız mı?
Yani kendim parçaları birleştirip giydim ama yani böyle bir özel bir çizim bir şey ben tabii ki yapamıyorum.
Bir kerelik de olsa.
Onu da pardon profesyonellerle birlikte yol alarak ortaklaşa yapacağımız bir iş olacak.
Evet. Peki bunun dışında neler yapıyorsunuz? Herhangi bir proje var mı? Şarkı, albüm?
Şarkılar hazırlanıyor, yeni şarkılar gelecek. Tek single olarak çıkacağız. O yüzden şimdi artık onu finallemeye çalışıyorum. Yeni yıl sonrası ya da yeni yıldan biraz daha önce yetiştirebilsem dinleyicilerime yeni şarkılarla karşılarında olmak istiyorum.
Peki Simge Hanım günlük hayatta neler yapar? Konser haricinde, çalışma haricinde.
Konser haricinde dinleniyorum bol bol. Tatile gitmeye çalışıyorum. Sevdiklerimle bir arada olmak hoşuma gidiyor. Onun dışında gerçekten çok zamanım olmuyor. Yine hep bütün bir hayatımın en büyük zamanını yine sahne, müzik ve bunların aslında hazırlık süreci ile geçiyor. Hafta içleri işte elbise provaları oluyor, işte sahne provaları oluyor. Bunlarla ilgilendiğim için açıkçası hiçbir şeye zamanım kalmıyor. Eğer kalırsa da dediğim gibi sevdiklerimle birlikte zaman geçiriyorum ya da işte ufak kısa tatillere çıkıp geliyorum. Motivasyonumu tamamlıyorum. Tekrar sahnelere devam ediyorum.
Peki günlük hayatta giydiğiniz kıyafetlerde herhangi bir marka takıntınız oluyor mu? Yani beğendiğimi giyerim mi dersiniz yoksa sadece marka olması mı gerekiyor dersiniz?
Benim öyle bir marka takıntım yok. Çok beğendiğim bir şey olursa ve çok böyle geberdiysem, öldüysem onu alırım ama bütün kıyafetlerim baştan aşağı marka olacak diye bir kaide yok. Hiç öyle bir takıntım da yok. Yeri gelir pazardan da giyinirim. Hiç ne olduğu belli olmayan, işte markası bilinmeyen bir şeyi de çok severek, çok sevdiysem giyebilirim. O yüzden bu çok değişir yani. Sürekli ben marka giyiyorum gibi bir takıntım yok.
Peki teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Simge Hanım, bildiğimiz kadarıyla içeride de bir diziye konuk oldunuz. Konuk oyuncu olarak. Neler söyleyeceksiniz?
Dici mi? Dici dedi. <laughs>
Dizi dedim. Yok hayır, dizi dedim.
Evet.
Oyunculuğa bakış açınız nedir? Düşünür müsünüz?
Yani şu an zaman olarak çok öyle bir zamanım yok ama tabii beni çok heyecanlandıracak, beni gerçekten böyle aman tanrım bu dizide olmam gerekir, çok iyi bir oyuncu kadrosuna denk gelirsem vesaire bunlar olursa çok isterim ama müzik benim hayatımın bayağı bir zamanını alıyor. O yüzden dizi de öyle bir iş. Hatta belki müzikten çok daha başı belli olan, sonu belli olmayan, bitiş yani zamanı belli olmayan bir iş. Sonuçta ben burada çıkıyorum, konserimi veriyorum. 90 dakika, 2 saat sonra sahneden iniyorum. Dizinin tek şeyi o, beni düşündüren tarafı. O çok uzun saatler çalışılıyor. Çok heyecanlanırsam, yapabileceğim bir şey olursa belki bir gün yapabilirim, bilmiyorum. Şu anda bir şey demek istemiyorum yani.
Peki çok çok teşekkür ediyoruz. İyi sahneler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet, hemen artık.